Herkese merhaba yine arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ee, aha güzel. Minecraft ee, ne oynuyorum? Kamerayı düzelteyim.
Skype.
Minecraft Skyblock oynuyorum. Yanımda arkadaşım İstanbul'dan Eren var.
Merhaba arkadaşlar.
Aha o da burada. Premium bir server arkadaşlar. Yani ben çekilişte premium kazananlar gelebilir. Yalnız Eren var ya, sağ ol bilah. Gıdım, gıdım kasmıyor şu anda.
Ne oldu?
Arkadaşlar biz daha demin kasıntıyı önlemek için birazcık uğraştık. Değil mi Eren?
E sen uğraştın.
Bayağı bir ekmek oldu.
Ha, ben, ama Eren söyledi ayarları.
Olabilir. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Ben arkadaşlar her şey, neredeyse her şey e, e, en yüksekteydi.
Mesela ben bayağı iyi.
O da kasıntı yapar zaten. Bütün bilgisayar tutuyor.
Güzel.
Şimdi ben Diamond'ı aldım. Var. Mine'ye gideceğim. Daha çok Skyblock gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın.
Hayır, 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 hayır. Güzel.
Bugün aslında buraya kar yağdı arkadaşlar.
Hop.
Ben okula gitmedim.
Diamond buldum. Gold buldum. Redstone buldum.
Aslında birazcık hastaydım.
Oo, ilk gelişimde
O yüzden gitmedim. Normalde gidecektim ama İstanbul'da kar bayağı bir fazla olduğu için arkadaşlar.
ikinci diamond.
Bizde tatil ama boşuna tatil ettiler.
Bir.
Ana bu.
Şu an kar yok.
Bitti.
Ya, ya
Kum bitti.
Aa aşağı düştüm. Aa aşağı düştüm.
Diamond yedi.
Ba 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 bu bitti.
gidilecek bir hava var ama sizde değil mi?
Yine bitti. Yine bitti, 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 bitti.
Yani arkadaşlar buraya yağan kar yani bir, bir saat iki saat sürdü.
Eşyalar bitti.
Dur dur getiriyorum.
Eğlence bitti direkt.
Eşya kaldı
Yani dışarısı full, full
Ya ben taş...
mı?
normal.
Oha, yirmi üç tane taşım varmış.
Vallahi gıdım bir şey kalmadı.
Eşya bitti diyor.
Şu yaprakları kesmeyeceğim.
Yalnız
Onlar kendisi gidiyor değil mi?
ha?
Yavaş yavaş videomuzu bitirelim. Daha bitirmeyeceğim de.
Yaprakları kesmesek de onlar gidiyor değil mi?
Gidiyor ama istersen kes.
Yavaş yavaş ya.
Ama bence kesmesen daha iyi,
Yok ya hiç uğraş.
Bu
bilmiyorum ya.
Her dakikada bir işte e, videoyu
Sana kalmış.
Balta kırılacak zaten.
beğendiyseniz falan öyle.
Öyle bitiririz zaten. Videoyu beğenin.
Yavaş yavaş dak-, her dakika öyle diyeceğiz.
Hop lapis lapis
Bir replik bitti anda.
Party ve
Aha! Hediye gelecek.
Bence mantıklı deneyelim.
Hediye gelecek. Bir dakika. on saniye bekle diyor, hediye gelecek. Botlu bir şey çıkacak. Aha vallahi geldi lan.
Oo bitti. Biz bu evi arkadaşlar videoda bitiremeyeceğiz.
Oha!
Benden demesin.
Oha!
Epik eşyalar geldi. Ne geldi sana?
Bozacı, boza boza, o boza boza, kocaman boza, biri boza.
Bana şey geldi. E, kömür şeyi. Block of coal.
Oyunu biz zorda mı oynuyoruz acaba?
E, elmas elmas pantolon.
Bir sana değil.
E, steak ve bir
Alakası yok.
Ayarlardan bir bakayım. Evet, oyunu zorda
de şey geldi işte.
Bana ne
oynuyoruz.
Fidan geldi.
geldi? Söyleyeyim mi?
Ama se-, serverla alakalı o
Bana e,
Ha,
zorluk.
iki, iki tane düz taş geldi.
serverle alakalı bir... Oo, yandım.
İki tane altın bloğu geldi.
Vay, buradaki kaktüsler büyümüş.
on altı tane ender incisi. İki tane de örs.
Oğlum ka-, kaktüsler küçük mü kalacak? Tabii büyüyecek.
Sen ver bana onları, ben götüreyim.
Ben topluyorum şu anda. Oha!
Bir dakika.
Bunlar kendiliğinden büyüyor mu?
Evet, kendinden büyüyor.
Server Premium'lu arkadaşlar bir sekiz.
Bir tane kodumu kendiliğinden büyüyor.
Bir daha demin unuttum.
Evet.
Sen
Ben bizim eve getiriyorum lan.
Şunu ayarlayamıyorum bir
Üç tane
Tamam.
türlü ya.
alıyor.
Sen diğer adada değil misin?
Üç tane
Aynen orada.
Ne işe yarıyor kaktüsler?
Neredeyim?
Yok lan diğer ada, ben sen, sen diğer
Ya boya için.
Abi şey sırf sıkıntıdan yaptım.
adadasın diye şey yaptım lan.
Bir işe yaramıyor normalde.
Diğer adada aşağı düştüm. Neyse şu kalkanları alayım.
Boya yapmaya yarıyor.
Ha.
Bir tek.
Şimdi bir altına bakmam
Neyse
Ha, kaldım
lazım.
ben
burada falan.
Adaya dönüyorum.
Değil mi? Al işte.
Falan.
Neredesin? Heh, buradasın.
Ana buranın suyu gitmiş.
Şey, e, sen ev yapmaya başla.
Eren neredeydi o?
Sonsuz su kaynağı mı gitti?
Yok, buranın suyu gitmiş.
Farmın mı?
Oh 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 oh. O örs geldi ha.
Aynen bir iki.
Oh oh oh.
Evet.
Hayır
Şu anda
Şey örsü eve koyarız ev yaptığımız zaman.
oğlum, onu koymadım. Onu daha koymadım çünkü.
sınırsız su kaynağı.
Ee, bende bir tane şey olması lazım.
Ada yalnız ölüyor.
Kova nerede?
Kovayı bulamadığım için
Hava şurada.
Heh, onu verebilir misin?
onu koymamıştım. Şey değil.
Koyarım şimdi zaten.
Attı bak chest'in aşağısında.
Ee, bir stack bir de yirmi yedilik var. Hemen gelip şey yapıyorum.
Bunu kaç saatte yaptık lan bu kadar iyi?
Vallahi bugün yaptık. Orası kesin.
Şimdi bir şöyle bir bir şey koymam lazım arkadaşlar.
Gel. Gel gel vereyim hemen.
Tehlikeye girmek lazım. Hayır ya, düşme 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 düşme.
Koyayım şunları.
Abi niye böyle bir şey yapıyorsun?
Toprak var, redstone, sen de at, lapis lazuli at, bunu
Oğlum alttan gidelim ki daha derin olsun.
Tamam abi daha mantıklı bir şey var.
at, bunu. Abi şu kırılmamış taşlardan
Ne?
Gel sen de yukarı.
nereden geliyor ya?
Ah geldim.
Bak şimdi. Mesela şuranın altı dolu mu?
Gel.
Değil.
Bak karpuz olmuş.
Buranın dolu mu?
Bir dakika.
Değil.
Ya abi troll müsün?
Abi senin var, seni var ya.
Şöyle bir karpuz tarlası yapayım.
<laughs> Dur bir. Bir şey bakayım. He bak do şöyle ya.
Baksana.
Bak boş. Şu, şuraya koy. Devam et.
Ah yanlış yaptım.
Ver. Tamam anladım. Ver.
Sende toprak vardı.
Lan ne? Bütün kumları verebilir misin elindeki? Bir tane daha koymam lazım.
Büyütecektim ama sen bilirsin.
Hayır, kum gitti.
Oğlum şurada bedava beleş kum var.
Şimdi Elbistan yine bir san şey yapayım.
Videodan sonra istersen League of Legends'a girelim. Onun altına bir tane daha çekmemiz lazım.
Onun videosunu çekeriz.
Yok onu bilmiyorum. Bandicam O B S olsa çekeriz.
Dur ben çekeyim.
Bende Bandicam var.
Dur dur.
Dur dur sen dur.
Bandicam'la çekmiyorum bari.
Tamam yaptım.
Büyük gösteriyor.
Ulan bu şimdi mi söyledi?
Bir tane video vardı ama.
Onu
Şeyle.
Yapmıştım. Al işte.
Onurlar'da çektik.
Koy onu şuraya yanıma.
Ha.
Heh.
Diğer arkadaşımla.
Orayı da kapatabilir misin? Ne kadar zengin.
İşte O B S olmuyor mübarek O B
Şurayı da
Gel.
S.
kapat. Bir şey istiyor.
Şu iki yere.
Ha orayı toprakla kapatacağım, şey yapacağım. Gel gel taş atıyorum.
Bir dakika taş atma.
Daha videoyu editleyeceğiz ya.
Vay, on saniye sonra eşya geliyor.
Bırakıyorum şunları hepsi sandıklara.
Bu arada şeyleri
Ben güzel.
Oğlum orayı kapat acil.
toplasana.
İyi.
Oha, Diamond Sword.
Samanları.
Diamond Sword.
Bana da iki tane.
İki tane Diamond Sword.
Bunda inek var mı lan?
Oo kaç?
İnek falan. Alabilirsin.
Al şunu al, al.
Vardı da aşağı attın ya.
İki tane Diamond Sword ve Bundle o Enchanting, gel yanıma gel.
Ha, onu çiftleştirecektik ya.
Dibime gel. Gel dibime gir.
Sen direkt uğraşmadan aşağı attın.
Değil mi? Ama çiftleştiremezdik ki.
Bekle gitme gel.
Sende ne var?
Evet doğru.
<laughs> Sana neler çıktı?
Doğru değil mi? Bir tane daha olsa neyse.
Bana dört tane diamond.
Öyle.
Tamam.
İki tane dört.
Dur taş vereyim sana.
Abi kaç tane örsümüz oldu ya?
Bir de kullanabilsek.
Hatta dur ben de şuradan geleyim.
Altta taşlar var, onları al.
Nerede?
Ev bu tarafta mı olacak?
Ev, evi birazcık büyük tut ya.
Altta taşlar var, onları alırsın.
Alanını. Tamam, alacağım şimdi zaten onları. Şurayı bir kapatalım ama ya. A, a, kötü duruyor.
Şimdi ileriye doğru geniş.
Hayır, bekle. Lan kova nereye koydum ben?
Şuradan devam et. Bak çıkardım şuraya.
Kova nerede?
Aynen.
Tamam sen gidebilirsin.
Aşağıda mı ki ver.
Elimde kazma var kanka. Sağ.
İki.
Şurayı bir kapatmak lazım. Biz bunu video dışı
Şuraya dursana, e, şurayı geç, genişleteceğim. Şu tarlayı.
sen genişlete koy. Hadi Eren.
Tamam.
Şu altmış dörtlüyü alayım. E,
Abi
Aslında benim başka
toprak yok.
sen şuradan su mu aldın?
bir adam vardı arkadaşlar.
Evet bekle yapacağım yapacağım.
Bu iki bölümden oluşuyor.
Ne yaptın? Dur ya.
Mavi, yeşil.
Lan düzelttim al.
Ben benim yeşilde de var adam.
Toprak var mı sende? Dur şurada olacak.
Vallahi yok.
Yeşildeki ada biraz daha gelişti. Ev falan kurdum ona.
Nereden şurada bir yerde olacaktı.
Şimdi bana bayağı bir taş lazım ya. Var mı taşın?
Var.
Kaç tane lazım oraya?
Var.
İki tane.
Var. Bana ver bana.
Sen orayı koya koy.
Bak arkandayım, buradayım.
Attım arkanda.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim.
otuz yedi tane yetmez ama şimdilik.
Ee, beğendiyseniz like, beğenmediyseniz
Bir şey de var. Chest'te de var.
Var mı?
dislike, abone olmayı unutmayın.
Var.
Hoşça kalın.
Beş tane varmış. Aa onu almışsın.
Bay bay. Görüşürüz. Arkadaşlar bir farm işe canavar level farmı yapmayı bilmiyorum. Onu da öğreneceğim. Oba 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 oba. Yaz on beş tatilde genelde bizim Eren'le videolarımızı görebilirsiniz değil mi? Eren'in Hamachi sorununu çözebilseydik arkadaşlar survival çekebilirdim. Değil mi?
Evet. Ha, şey işte Hamachi.
Şu anda Eren Optifine var arkadaşlar. Eğer Hamachi ile videolarınız bir şeyle yani çektiğiniz video kasıyorsa Optifine indirin. Ben de bayağı bir şey yaptı. Kaç F P S alıyorum gösteremeyebilirim. Bir dakika. Eren'in şey bozuyor. Nerede? Yeni, yine de iyi F P S video için ideal bir F P S alıyorum.
Yani video çekilecek kadar F P S alıyorum. Değil mi? Yeter mi? Yeter. Değil mi?
Evet.
Hoppa. Video çekmeyince bayağı bir yükseliyor. Oo bitti lan. Neredeyse oğlum taşlarımız bitti lan.
Ben giderim ya, sıkıntı yok. Dur.
Sen miniye gide koy.
Şu üç tane toprak var, gel. Üç tane toprak var.
Toprağa gerek. Toprak aslında işe yarar.
Al.
Alanı büyütmek için toprakla büyütelim değil mi?
yirmi üç tane daha şey var, taş var, gel.
Ne kadar da fakir bir çocuğuz.
Gidiyorum ben şeye.
Tamam. Huh. Doba. Aa yanlış yaptım.
Ben gidiyorum mayna.
Tamam.
Bayağı bir ekmek oldu.
Olabilir. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet, ben bayağı
Güzel. Hayır, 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 hayır. Güzel. Hop bit.
Diamond buldum. Gold buldum. Redstone buldum. Oo, ilk gelişimde ikinci diamond. Bir.
Bitti. Kum bitti.
Gold. Diamond yine.
Ba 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 bitti. Pu bitti. Ile bitti. Bitti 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 bitti. Eşyalar bitti.
Dur dur getiriyorum.
Eşya kalmadı mı?
Ben taş...
Oha yirmi üç tane taşım varmış, eşya bitti diyor. Yavaş yavaş videomuzu bitirelim. Daha bitirmeyeceğim de. Yavaş yavaş yani. Bu
Neyse her dakikada bir işte e, videoyu beğendiyseniz falan öyle.
öyle bitiriyoruz zaten. Videoyu beğenin.
Yavaş yavaş işte. Dak her dakika öyle diyeceğiz. Bir replik bittiği anda da keseceğiz. Bence mantıklı deneyelim.
Oo bitiyor. Biz bu evi arkadaşlar videoda bitiremeyeceğiz. Benden demesi. Bozacı, boza boza, o boza boza, payda bada boza, yürü boza.
Geç.
Oyunu biz zorda mı oynuyoruz acaba?
Alakası yok.
Ayarlardan bir bakayım. Evet, oyun zorda oynuyoruz.
Ama se- serverla alakalı o zorluk.
Ha, serverle alakalı bir. Oo, yandım. Vay, buradaki kaktüsler büyümüş.
Oğlum ka kaktüsler küçük mü kalacak? Tabii büyüyecek.
Ben topluyorum şu anda. Oha! Bunlar kendiliğinden büyüyor mu?
Evet, kendinden büyüyor.
Bir tane kodumu kendiliğinden büyüyor.
Evet.
Ben bizim eve getiriyorum lan. Üç tane alıyor.
Tamam.
Üç tane ekeriz. Ne işe yarıyor kaktüsler? Ha, boya için.
Abi bir şey değil. Sırf sıkıntıdan yaptım. Bir işe yaramıyor normalde. Boya yapmaya yarıyor bir tek.
Ha. Şimdi bir altına bakmam lazım şunun. Küçük değil mi? Al işte. Şimdi ana, buranın suyu gitmiş. Eren.
Sonsuz su kaynağı mı gitti?
Yok, buranın suyu gitmiş.
Farmın mı?
Aynen, birisinin. Şu anda
Sıkı- Hayır oğlum, onu daha koymadım. Onu daha koymadım çünkü.
ada yalnız ölüyor.
Kovayı bulamadığım için onu koymamıştım. Şey değil.
Koyarım şimdi, bekle.
Ee, bir stack bir de yirmi yedilik var. Hemen gelip şey yapıyorum. Gel. Gel gel vereyim hemen. Koyayım şunları. Toprak var, redstone, sen de at. Lapis lazuli bunu at. Bu da at. Bir de... Abi şu kırılmamış taşlardan nereden geliyor ya? Gel. Bak karpuz olmuş.
Bir dakika.
Şöyle bir karpuz tarlası daha yapayım. Baksana.
Aa, yanlış yaptım. Bir tane daha koymam lazım. Hayır, kum gitti.
Oğlum şurada bedava beleş kum var.
Onun altına bir tane daha çekmemiz lazım.
Dur ben çekeyim.
Dur dur.
Dur dur sen dur.
Tamam, yaptım.
Ulan bu şimdi mi söyledi?
Yapmıştım. Al işte. Koy onu şuraya yanıma. Hah. Orayı da kapatabilir misin?
Ne kadar zenginiz. Şurayı da kapat.
Gel.
Şu iki yere.
Tamam, orayı toprakla kapatacağım, şey yapacağım. Gel gel, taş atıyorum.
Bir dakika taş atma. Vay, on saniye sonra eşya geliyor.
Bak al, al. Bırakıyorum şunları hepsi sandıklara.
Oğlum orayı kapat acil.
Oha, Diamond Sword. Diamond Sword. İki tane Diamond Sword.
Bana da iki tane. Oo kaç.
Al şunu al, al. İki tane Diamond Sword ve Bundle Enchanting, gel yanıma gel. Dibime gel. Gel dibime gir.
Bekle gitme gel.
Sende ne var? <laughs> Sana neler çıktı?
Bana dört tane diamond. İki tane dört.
Tamam. Abi kaç tane örsümüz oldu ya?
Bir de kullanabilsek.
Altta taşlar var, onları al.
Nerede?
Altta taşlar var, onları alırsın.
Tamam alacağım şimdi zaten onları. Şurayı bir kapatalım ama ya. Aa, kötü duruyor. Lan kova nereye koydum ben? Kova nerede? Aşağıda mı ki? Ver. Hı, sağ. Şurayı bir kapatmak lazım. Hadi Eren.
Tamam. Abi sen şuradan su mu aldın?
Evet bekle, yapacağım yapacağım.
Abi sen ne yaptın? Dur ya.
Onu düzelttim al.
Toprak var mı sende? Dur şurada olacak.
Vallahi yok.
Hani lan şurada bir yerde olacaktı. Kaç tane attım oraya? İki tane.
Sen orayı koya koy.
İki.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Ee, beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay, görüşürüz.